Az sonra kendisi hazırlanıyor. Yayınımıza çokça konuştuğumuz, tartıştığımız, övdüğümüz, hakaret ettiğimiz <laughs> ve türlü türlü yorumlar yaptığımız Dilan Polat gelecek.
Evet, bugün ikinci sayfa yüzde yüz enerji vaat ediyor. Yüzde yüz enerji, bu nasıl sinerji diyeceksiniz izlerken. Gerçekten bu enerjiyi nereden alıyor? Ben bazen onu izlerken yoruluyorum Müge.
Evet.
Bakıyorum bir gün bir saat orada, diğer saat başka bir tarafta.
Aynen. Ve hep bir aktif.
O hediyeler, o hazırlıklar falan sürekli bir koşturma halinde.
Ya Gülşen, hareketin ötesinde bu kadar çok insanın habercilerden magazincilere, sosyal medyadaki takipçilerden sokaktaki insanlara kadar konuşuluyor olmak bile yorucu. İyi ya da kötü.
Müge, ya şöyle söyleyeyim sana. Ee, tamam taş taşımıyor. Şimdi diyeceksiniz ki kızlar neye neye yoruluyor? Şöyle diyeyim ben. Bir yemek organizasyonuna giderken bile sen ve ben kırk kere düşünüyoruz. Değil mi? Şimdi giyineceğiz, çıkacağız.
Nasıl gidecek? Ay bir iptal olsa.
Of, keşke iptal olsa. Başlıyoruz ikimiz birbirimizi dolduruyoruz. En sonunda gitmeme noktasına karar veriyoruz, iptal ediyoruz. Bir doğum günü partisi organize ediyor. Aman Allah'ım üç gün beş gün sürüyor.
Evet.
Ee, bir evlilik yıl dönümü bilmem kaç gün sürüyor.
Bir de onun şovları var.
Bir şovları var, aradaki fotoğraf çekimleri falan. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Ya da bir yere gidiyor, mağaza açmaya gidiyor, arkasında üç yüz kişi.
Evet. Tabii merak ediyoruz gerçekten o kadar kalabalığı topluyor mu?
Yani soracağız.
Hatta sosyal medyada oraya gelenlerin kast ajansından toplandığı iddiası da var. Şimdi izliyorsa bizi kesin gülüyordur. Kahkahayı basmıştır. Enerji diye birazdan girecek zaten stüdyomuza da.
Evet, vallahi ben bile dedim acaba kast ajansı olabilir mi diye. Sonra da dedik ki hiç ortalığı bulandırmayalım. Geldiği zaman kendisine sorarız.
Geldiğinde her şeyi soracağız. Bakın şunu sormayın, bunu sormayın, şuralara girmeyin falan demedi. Ne istiyorsanız bana her şeyi sorabilirsiniz dedi. Sizler de neyi merak ediyorsanız Dilan Polat'la ilgili yazın, biz de okuyalım. Çünkü biliyoruz ki seveni kadar sevmeyeni de çok. Ama şöyle de bir şey var, sevmeyen de onu takip ediyor.
Evet.
Ya Müge bir şey söyleyeyim.
Gülşen.
Tatilde şöyle bir şey yaşadım. Nereye gitsem bir altta bir enerji, bir bakıyorum şey cep telefonundan Dilan'ı izliyor.
Evet. E, çok güzel bir söz okumuştum. Sizi yakından takip edenler her zaman sizi sevenler değildir diye.
Evet, tabii.
En büyük takipçiler aslında normal sizlerin de bizlerin de ekrana çıkan diğer arkadaşlarımız da en büyük ve en aktif takipçiler genelde nefret edip iki lafı sokayım, şunun yüzünü düşüreyim, etini kıvırayım diyenler. Büyük bir bölümü böyle bence.
Şimdi hazırlanıyor efendim Dilan Polat. Nasıl giyecek?
Nasıl bir aksesuar takacak?
Bekliyoruz.
Onun çılgın tarafları var biliyorsunuz.
Bak nasıl geldi enerji.
Harika geldi enerji.
Enerji. Aşkım çorabım yırtıldı.
Anlat, dur oturma önce.
Anla, he, şurada güzelliğimin önünde.
Heh, bir göster şu tarzını bir görelim.
Orada mı yoksa bir şey söyleyeceğim. Orası görünmüyor. Şöyle hafif böyle geçsen. Bak
Şöyle
Nasıl?
kesiyor orada.
gelsen, şöyle gelsen çiçeklerimizin oraya. Heh.
Ha, çiçek ve ben. Aşkım bu nazar değdi. Bunu biliyorduk zaten yani. Buna değil de bir nazar değeceğini biliyordum. Olsun, benim öyle şeylerim yok. Sıkıntı yok yani. Çorap yırtılabilir, çok normal.
Hiç umursamadı bile.
Evden çıkarken kaçtı.
Hayır evden değil aşkım. Burada giydim, şu an kaçtı ya.
Ha.
Evden çıkarken olsa çıkarırdım, o kadar değil. Ama şey, kocam böyle mutlu ya, çorabı giymek zorundaydım.
Aa, nasıl çorap mesafedir mi diyorsun Seda Sayan gibi?
Ne biçim duruyor kızlar. Yok aşkım ya, öyle bir şey demedim. Mesafe değil ama hani şey, adam mutlu oluyor. Boşver, gerek yok. Çok fazla kısaymış bu, bilemedim böyle olacağını. Bir de battaniyem var, onu alabilir miyim aşkım?
Ha, otururken battaniyeler falan.
Dilan,
Uğraşamam kocamla.
Gel Gökçen getir.
Dilan çıkmadan önce eşine soruyor musun? E bu nasıl, o nasıl falan diye.
Aşkım on sekiz yıl oldu biliyorum ya.
Ha.
Bak şimdi bu benim.
Sen geçen gün alışverişteydin.
Heh.
Seçimlerine de baktım. Bunları beğenmiştim zaten.
Evet.
Bugün bunları giyeceğini tahmin etmiyordum aslında. Bayağı da bayağı da para harcadın o gün.
Ha, sizin için kız. Çok harcadım.
Evet.
Ne kadar harcadın? Şöyle bir göster. Bu kaç liralık bir kombin? Baştan aşağı.
Ay zaten bir sürü laf ediyorlar şimdi, sus.
E zaten edecekler. Söylesen de edecek.
Ay ederse etsinler. Kız ne kadar ben hatırlıyorum.
Ne kadardı?
üç yüz elli.
Toplam üç yüz elli bin lira. Ee, şöyle geriye gidelim. O battaniyeyi alayım ben elinden.
Battaniye çok önemli.
Battaniyeyi alacağım.
Bak
Bu da pahalı bir
Şimdi orada o...
battaniye.
battaniye
Ne
Ciddi misin?
hayatım.
kadar?
Aa,
Evet.
Ver bakayım.
ciddi misin?
Kız ya attım şu anda.
Ha.
<laughs> Yok be.
Ben de evde örgü battaniyemle oturuyorum.
Battaniyeyi al sırtına şöyle klima çarpmasın seni.
Vah vah vah. Ee,
Aşkım e, etek, eteği kaça aldık?
Evet.
Vallahi benim tek hatırladığım etek hafızamda kaldı. Dilara söyle, yardımcı ol bana, destekle beni. doksan sekiz bin miydi?
Ya toplam bu kombin üç yüz elli bin
üç yüz elli.
Hayır aşkım toplam değil, o gün aldıklarımız ya.
lira. Ha o gün aldım.
Ha.
O gün aldıklarımız. Bence burası toplam, sana söyleyeyim, vardır bir iki yüz, iki yüz tutmuştur. Evet.
Yani
Böyle elin titremiyor mu böyle parayı verirken?
Aşkım çalışıyorum ama şimdi niye elim titresin ki ya? Hani o kadar çalışıyoruz karı koca, anladın mı? Hiç gerek yok yani. Zaten üç günlük dünya, ne yapacağım kız, nereye götüreceğim parayı? Çocuklarıma kendimize alıyorum aşkım, seviyorum.
Dilan burada mı kalsın, otursun mu? Yönetmenimize soralım. Gel Dilancığım gel,
al
Kız battaniyemi
seni
battaniyesini de ver.
alayım.
oturtalım Dilan.
Kocasıyla kavga etmesin.
Ha kocamı.
Battaniyeyi de verelim.
Aşkım kocam şu an beni izliyor şirkette.
Ha.
Hiç onu üzüp de gelemem.
Ne içersin, sana ne ısmarlayalım?
Ay ben aşkım benim kafeinsiz kahvem, fincanlarım özel.
Ah.
Ondan sonra altın tozu getirdim size.
Bize de sade kahve
Öyle mi?
Ay size altın tozu
arkadaşlar.
Ne yapacağız?
getirdim. Ağzınız tatlanacak.
İçeceğiz mi?
Dur ha evet.
Ay Dilan yok içmeyelim.
Altın tozu mu içeceğiz?
Bir şey olmaz evet.
Hayır niye içmeyelim?
Yok yok.
Niye?
Alışırız. Yok, yok,
Alışırsan gönderirim ben sana
Hayatım
yok, yok.
sürekli.
altına alışırız.
Getir çantamı, getirsene, ben hazırlayayım, getir.
Bakırla devam.
Ben göstereyim kızlara.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kahven özel. Bir de içine
Fincanım da özel sevgilim benim.
ne? Özelliği ne?
Altınlı.
Bir tane daha var.
Geldi, çanta da geldi.
Birinizle paylaşabilirim onu.
Ne?
Artık fincanım.
Fincanın mı?
Hı hı.
Çantanın.
Çantamda. Hı hı.
<laughs> Çantayı kurca, çantana bakabilir miyiz?
Bak çantamda para yok ama rolonum var. Bakın.
Ver.
Çantayı aç.
Al.
Peki sen canlı yayında bize izin verir misin içindekileri çıkarmamıza?
Çıkar, para yok içinde zaten ya. Ben hep parasız <laughs> geziyorum.
Tamam, bu şey anti alerji rolonun.
Rolonu. Evet. O benim enerjim, parfümüm.
Aa, çok gerçekten enerji.
Nasıl, doğru söyle. Benim markam. Evet.
Evet.
Bak ben kokuyorum.
Getir, çok güzel kokuyor. Evet, sen kokuyorsun. Ben de sıktım şöyle hafif.
Aa, güzel kokuyor.
Parfüm ve
Getirdim sana.
Evet.
inanamayacaksınız. Şöyle gösterelim bence içine.
Göster.
Şöyle Yaşar'cığım görebiliyor muyuz?
Bir şeye sarıl.
Göster aç.
Çantanın <laughs> içinde sadece fincan takımı var.
O da benim bezim, kendi markam çünkü. Aha.
Ne? Ne markan? Bezle mi markan?
Evet aşkım, temizlik.
Aa, bu fincanın
Bezle mi çıkardın?
Evet.
özelliği ne peki?
Aşkım enerji fincanı o.
Ha, enerji. Aman Müge kırarsın var ya, enerjimiz gider.
Hayır canım, sarılı.
Tadımız kaçar. Burada bu ne?
Ha, altın tozu o aşkım.
Peki bu bu gerçek değil
Altın tozu.
Altın.
değil mi?
Aha.
Ha.
Bu altın tozuyla ilgili bir hikaye var.
Evet.
Bir anlatsana sen.
Gülşen, eğer bu gerçek olsaydı ben buradan çok teşekkür ederim.
Yaptırayım sana.
Günün <laughs> yok.
Yok, yok.
Yemin et.
Hayır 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 hayır. Dalga geçiyor.
Gerçek mi?
Dilara, bunun gerçeğini bana yaptırsanıza ya.
Gerçek mi? Yok canım, hiç yaptırma olur mu?
Hayır, bana yaptır.
Kendine yaptır ha.
<laughs> Kendine yaptırsın canım.
Size de yaptırırım, aşk olsun.
Kendine yaptır. Yok. E şunu anlatsana, bu altın tozumuz var burada bakın. Kahvenin içine atıyor.
Bezim tertemiz sevgilim.
Şöyle Yaşar gösteriyorum.
Güzel.
Şöyle görüyor musunuz? Evet.
Bu etekte oturduğum zaman kocacığım çok haklısın.
Evet.
Asla seni üzmem.
Şu altın tozunun başına sabah bir şey geldi. Anlatsana.
Aşkım bu çöpten çıktı ya. Ama tiksinmeyin yani. Kutuyla çıktı, biz aldık bunu.
Ne oldu peki? Anlat.
Aşkım ben şimdi seviyorum, tamam mı, böyle sevdiğim insanları, sizin enerjinizi çok sevdim ya. Enerjisini sevdiğim insanlarla birlikte içmeyi seviyorum. Çünkü bunun bir makarası oluyor, muhabbet. Hoşuma gidiyor o sohbette benim.
E
Size de getireyim dedim. Kız dün geldi.
E
Ara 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 yok aşkım, ara ara yok. Ondan sonra dedim ki ben size söyleyeyim dedim Ebru'cum, Dilara'cığım, binde bir dedim. Ben o kadar eminim. Çöpe attı bunlar bunu. Çünkü benim evde biliyorsun yüz kişi çalışıyor ya. Onlardan bir tanesi çöpün içine attı bunu dedim. Yok çöpe girmez kız, oraya bak yok, buraya bak yok. Göreceksiniz çöpte dedim. Herkes sabah çöpün içine girmişti, çöpe eşeliyorlardı. En son dedim ki herhalde çöpte de yok. Gidiyoruz. Aa bir baktım Nergis Kova çıkardı arkadan. Dilan Hanım bu mu diye. Kız bu herhalde dedim. Niye çöp atıyorsunuz bunu falan. Çöpün içinden çıktı aşkım.
O anları bir izleyelim.
Gidiyordu.
O anların görüntüsü var.
Aç on bin lira küsür bir şey buldu. Günah mı aşkım, çöpe atılmaz mı yani?
Gelsin ekrana izleyelim.
Yazık. Söylüyorum, boşa söylüyorum bazen.
Altın tozu operasyonu.
Aç. Onun bir de öncesi vardı. Niye çekmedin? Diyorum bakın. Nereden çıktı?
O kutunun içinden çıktı.
Çöpten çıktı yani.
Çok
Yani benim altın parçalarımı, bir de dünyanın parası.
Ama bana kimse göstermedi Dilan Hanım bunu. Bu gerekli deseydi ben bunu toparlayıp hepsini koyardım yerine.
Allah'tan kutunun içinden çıktı. Çöpten yemeyeceğiz, içmeyeceğiz yani.
Çok şükür ya.
Şunlar çöpün için.
Ay inanmıyorum size. Nerede? <laughs> Neyse Nergis enerji.
Enerji.
Allah.
Ay çok şükür ya. Çıktı.
Ay çöp de karıştırmak yani.
Her şey atıyorsunuz. Örtü bu.
Bu değil ya, benim siyah örtümü getirsene Nergis.
Siyah orada orada.
E bu çöp karıştırıldı ya.
Ben şaşırmadım.
Sabah sabah köpek gibi çöp karıştırdık.
Köpeği çok karıştırdık.
Yani bu
Karıştırdık. Köpekler eşeler ya ki sabah için.
yani bu ne? Ha, bunun için mi?
Biz de eşeledik valla.
Allah'tan kutunun da içinden.
Evet.
Hani.
Yukarı
Dilda, Dilda.
Peki bu altın tozuyla sevdiklerinle birlikte kahve keyfi yapıyorsun. Şu ne kadar şu altın tozu?
Evet. Aşkım galiba yedi bin küsür mü ne, kalitesine göre değişiyor, sertifikasına göre. İyisini alıyoruz ki hani zehirlenmeyelim falan, anladın mı?
Peki her gün mü içiyorsun altın tozlu kahve?
Her gün değil, canım istediği zaman. Bazen günde üç kere içiyorum. Mesela ben günde sekiz kahve içiyorum. Bazen üçünü, bazen yedisini de böyle içiyorum.
Her üç içtiğinde böyle her birine yedi bin beş yüzlük kahve mi içmiş oluyorsun?
Hayır hayır, hepsi hepsi aşkım.
Hı.
Hepsi birlikte. Ama ben şimdi bundan şey yapacağım.
Ne?
Sabah omlet, ondan sonra hamburger falan yapılıyor.
Nusret gibi.
Ha evet kız, zaten Nusret'e gittim ben, biliyor musun? Tatildeydim ya. Aa baktım menüde var.
Orada gördü.
İstedim. Aa dedim çok güzel bir enerji, ben bundan istiyorum dedim. Hatta çok hamburgeri sevmiyorum. Sevsem orada yiyecektim böyle. Hani bunu ben çıkarmadım yani, anladın mı?
Hı.
İnsanlar zaten bunu yapıyor kafelerde.
Tadı mı değişiyor?
Kız hiç gram bir tadı yok, boş versene ya.